Taşıdığı alüvyonlarla beraber orada bir kıyıda bir yığıntı oluşturuyor. Ve ormanın içerisinde kalan yerlerde bir Dalyan Gölü var, bir tane de Acı Göl, Lagün var, Arap Çiftliği Gölü, bir de Karacabey Longozunu oluşturuyor. Burası alüvyonlarla, zengin toprak yapısıyla yığılmış bir alan olduğu için ve su zengini bir orman olduğu için de bitki çeşitliliği bir bataklıkla beraber başlayıp ağaçlara kadar yansımış. Bu da kuşlara yansımış. Bizim o bölgede yaklaşık 300 farklı kuş türü kaydımız var. Biz de diyoruz ki mesela az önce başkanım söyledi, 8000 yıl önceden, 2000 yıl önceden insanlar Bursa'yı çok önceden seçmişler ve buradalar. Orayı da 300 farklı kuş türü seçmiş. Bu kadar kuş yanılıyor olamaz. Orasının özel bir yer olduğunu, değerli bir yer olduğunu da bize kuşlar anlatıyor aslında orada. Ve Türkiye'deki subasar özelliğine sahip en büyük alan, evet, Karacabey Longozu. Bugün misafirlerini hala ağırlıyor.
300 farklı kuş türü var.
Evet, Türkiye'de toplam 500 gözükenden 300 tanesini siz Karacabey Longozu'nda görebiliyorsunuz. Bir diğer özelliği de kuğular. Bizim parklarda, hayvanat bahçelerinde görmeye alışkın olduğumuz o kuğuların doğal üreme alanı Türkiye'de sadece Karacabey Longozu var. İzmir Gediz Deltası'ndan bir çift kaydı var. Başka da Türkiye'de üreyen kuğularımız yok. Kışın geliyorlar, yazın daha kuzeye çıkıyorlar ama Longoz'dakiler kalıp üremeye başlıyorlar. Tanıtım faaliyetleriyle beraber insanlarda bir kaygı oluştu. Dediler ki ya Longoz tanıtıyorsunuz ama insanlar öyle, tabii ki de tedirginliklerini anlıyorum. Fakat saklayarak değil, anlatarak, farkına vararak korumak daha yerinde, daha çözümcül oluyor.
Daha iyi.
Ne oldu? Geçmişteki bu sıkıntılı yapılar, oranın da kendi badireleri vardı. Tersane badiresi atlattı orası. Tersane yapılma ihtimali vardı. Yerel halk, köylü karşı çıktı. Daha sonrasında kum gemileri yüzünden olan bir muhabbet oldu orada. Ona da yine köylü aslında karşı çıktı. Ama bu badireleri atlattı. Bir sonrakini atlatabileceğinden hala kaygımız vardı. Şimdi artık insanlar biliyorlar. Eğer o gün bugün artık Longoz'a yanlış bir şey yapılmaya kalktığı zaman orayı bilip de karşı çıkacak insan sayısı bir hayli fazla. O yüzden şimdi artık kuğular daha özgürler, daha çok ürüyorlar, daha çok yayılıyorlar ve daha çok kendilerini gösteriyorlar. Ülkemizin nadir kuş türleri de ev sahipliği yapıyor orası.
Evet.
Güzel bir coğrafyamız bizim, bir değerimiz Bursa'mızın.
Müthiş işte görüyorsunuz Karacabey Longozu'nun sevgili Nilüfer çiçekleriyle bezenmiş.
Nilüfer çiçekleri. Evet. Karabaş otları, bakın yaban lavantasıdır bir diğer adı.
Hı hı.
Karabaş otlarını Türkiye'de en geniş yayılım gösterdiği tek seferde bir halı gibi yerde görebileceğiniz ki şimdi de en güzel zamanı yine Karacabey Longozu'dur adres.
Yalnız korumamız gerekiyor.
Evet başkanım.
Orada bazı olumsuzluklar var. Onlarla ilgili de arkadaşlarımız bir çalışma yapıyorlar Longoz'la ilgili. Longoz'un hem tanıtımı ancak korunarak ve farkındalığı arttırarak orada bir misafir ağırlamamız gerekiyor, tanıtmamız gerekiyor.
Kesinlikle başkanım.
Bu son derece önemli. Çünkü orasını biz koruduğumuz takdirde o yüzyıllarca o bölgede aynı kuş türlerini orada barındıracak, işte kuğuları barındıracak ve doğal bir yaşam alanı olarak daha da büyüyecek.
Kesinlikle.
Biz orayı anlatırken Sayın Başkanım, bir yanı Afrika savanları, bir yanı Amazon ormanları diye tabir ediyoruz.
Bunu korumamız lazım. Evet.
Gerçekten de bu iki farklı habitatı bir araya getirmiş bir yer orası. Çok kıymetli.
Nilüfer Çayı'nın da denize birleştiği yer o bölge işte olduğu gibi.
<clears throat> Evet, yani orada da ayrı bir kirlilik var.
Kocaçay.
Sizler de bunu gündeme sık sık getiriyorsunuz.
Kocaçay'la beraber.
İnşallah daha da güzel akacak Nilüfer.
Evet.
Evet, başkanın yanında ayak ucunda.
Gel.
Köpeği de burada.
Ha, yattı. Aslında Serhan hiç böyle bir toprağa yattığını hiç görmedim. İlk defa yattı.
<laughs> Ya denemek gerekiyor.
<laughs> Evet.
Denemek gerekiyor. <laughs> Ya bütün Türkiye tanıdı seni.
Keyifli şu anda.
Bütün Türkiye seni tanıdı. Annesi nerede peki şimdi, burada mı?
Yok, o dışarıya gitti, bir yere gitti de.
Öyle mi?
Evet.
Burada olsaydı yayına alacaktık.
Köyün içinde bir yerde tahmin ediyorum.
Annesinden biraz dinleyecektik onu. Şimdi evet, telefonumuz geldi tekrar. Evet, şarjımız bitmişti.
Serhan, bir konuyu da açıklamak istiyorum. Hazır burada seyircilerimiz de var. Şimdi bu sene İznik'te konsülün 1700. yılı kutlanacaktı. İşte Papa gelecekti, rahmetli oldu, öldü ama gelemedi. Sanıyorum ya Temmuz ya da Kasım diyorlar, yine gelecek. Çünkü İznik onlar için, özellikle papalık için çok kıymetli bir yer. Yani ve değerli bir yer. Şimdi biz de 21 Haziran'da özellikle tüm seyircilerimize de sizlerin nezdinde duyurmak istiyorum. Fazıl Say bir İznik türküsü diye bir beste yaptı ve 21 Haziran'da İznik'te olacak. Ben tüm Fazıl Say severleri, tüm Bursalıları oraya davet ediyorum. Ücretsiz olacak üstelik. Halka açık olacak.
21 Haziran'da.
21 Haziran'da, evet.
Çok güzel. Bu cumartesi gününe geliyor.
Evet.
21 Haziran Cumartesi günü Fazıl Say konseri İznik'te.
İznik'te.
İzniklidir. Halil Ergün de İzniklidir. Ona bir selam göndermiş olalım.
Evet, Fazıl Say'a da buradan selam gönderiyoruz hep beraber Bursa'dan.
Şimdi Fügen Akbaba demiş ki sevgi, sevgi, sevgi diye milyonlarca defa söylesek de o kötülük dolu kalplere bu işlemez Serhan Bey oğlum diyor Fügen Akbaba.
İznik'te görüşmek üzere.
İşler be anneciğim, İşler.
Doğru söylemiş.
Biz söylemeye devam edelim. Sevgi bir gün elbette kazanacaktır. Çünkü iyilik daima kazanır.
Dosta bizden selam olsun. Canımıza canlar katan dosta bizden selam olsun. Canımıza canlar katan dosta bizden selam olsun.